Evet arkadaşlar, bu videoda da kostümden bahsedeceğiz. Şimdi bir dakika. Hemen notlarımızı bir kontrol edelim. Nerede açılıyormuş diye. Heh. Şimdi bunun önce şeyi varmış. 50 level olmak gerekiyormuş. Ve turuncu kostüm için de elinizde sarı renk kostüm olması lazımmış. Tamam mı? Şu story kısmında nerede? Outfit'te şu görev. Bu göreve başladığımız zaman turuncu kostüm, yani bunu tamamladığımızda turuncu kostüm craftlayabiliyoruz. Bunun muhabbeti şey, işte 50 level olacak olmanız lazım. Ve turuncu kostüm craftlayabilmeniz için de elinizde iki tane veyahut da bir tane sarı kostüm olması lazım. Tamam mı? Şimdi elinizde sarı kostüm yoksa ne yapmanız lazım onu söyleyelim. Menüden Open Recruitments'i açtık. Tamam mı? Neredeydi o Uraka? Heh. Şu boss'u kestiğimiz zaman kampta Dye Workshop diye bir bina yapabiliyoruz. Tamam mı? Hemen gidelim. Neymiş o bina görelim. Ne işe yarıyormuş onu da anlatalım. Evet. Şu işçileri bir durdurayım da. Heh, tamam. Şunu level atlatabiliyor muyuz? Atlatabiliyoruz. Güzel. Başka atlatabiliyor muyuz level? Atladı. Güzel. Peki ya bu? Bu da atladı. Süper. Ya bu? Buna yetmedi. Başka var mı? Şunu deneyelim. Ha, bu da 4 istiyormuş. Tamam. Her neyse. Dye Workshop. Yine gözüm şunlara takıldı. <laughs> Dye Workshop dediğimiz bina bu. Elinizde hiç kostümünüz yoksa eğer şurada Craft Outfit'e tıkladığınız zaman iki tane mor kostüm elde edebiliyorsunuz. Tamam mı? Şimdi ben craftlamayacağım bunlardan. Ya da craftlasam mı? 120 dakika diyor. Bitirebilirim aslında. Craftlayalım.
Başladı mı o işçi? Tabii ki tembellik yapıyor. Hah. Bak şuraya gelecek şimdi o. Ya da şuradan bakalım biz. Nerede bak, 42 saat diyor. 568 şey istiyormuş. Stamina istiyormuş. Bir dakika şimdi. Madem başladık, değil mi? Bir gösterelim nasıl olacak. Şuradan stamina potlarını alayım da geliyorum hemen. <laughs> Şimdi ya da dur ya, hazır buradayken craftlayalım işte. Heh. Instant finish diyemiyoruz. Hı. Tamam. Şimdi seni bitirelim. Bak bir tane mor sandığımız geldi değil mi? Şurada gerekli malzemeleri görüyorsun zaten. Allah cezanı vermesin. Diğerine materyal yetmedi. Neyse. Şuradan bitirelim bunu da. İki tane lazım ya. O yüzden gerekli. İki tane yapmam. Şimdi onun sebebini söyleyeceğim size. Nasıldı o? Şimdi önce şu kostümleri açıyoruz buradan. Tamam mı? Şuna ihtiyacımız kalmadı. Atalım depoya. Use all dedik. Kullandık. İki tane berserker kılıcı geldi. Kostüm. Ondan sonra neredeydi? Wardrobe'da mıydı? Bu neymiş lan? Oo. Upgrade outfit. Bize bu lazım değil. Şu terziye gidelim biz. Nerede terzi? Şimdi heh. Koş bakalım berserker. İki tane mor kostümden bir tane sarı kostüm elde edeceğiz şimdi. Terziye geldik. Bir dakika ya. Dur şimdi bir saniye. Neresiydi? Şimdi konuşturacak beni. Wardrobe'da değil miydi o?
Dur. Heh, tamam, Fuse Outfits. <laughs> Şimdi buradan craftladık eşyalarımızı. Tamam mı? Wardrobe'a geldik arkadaşlar. Şu arayı ben bir kestim. Orada bir mesaj falan geldi bana. Şimdi başkasının özel numarası olduğu için şey yapmayalım. Şimdi silahlarımızdan iki tanesini buraya koyduk değil mi? Mor olanları. Fuse Outfit dedim. İki mordan bana bir adet sarı kostüm verecek şimdi. Ha gayret, şekil yapma. Evet, şanslı tabii o da. Gelme şansı mevcut. Bize gelmedi. Harika. Yani en azından sarı kostümün nasıl craftlandığını öğrendik. Buradan şansa çıkıyor. Çok kolay bir şeydi aslında ama niye çıkmadı? Neyse. Şimdi elimizde iki tane sarı kostüm olduğunda ve görevini tamamladığımızda, o az önce gösterdiğim görevi tamamladıktan sonra mesela şunda var iki tane kostüm, sarı kostüm. Şeye gidiyorum. Nedir o karın ağrısı? Az önceki terziye gidiyorum. Oradan kostümleri turuncuya geçiriyorum. Yapmanız gereken bu. Şurada geldim. Tamam mı? Üzerimde iki tane outfit'im var. Bunları önce çıkarıyorum. Dolaba geri koymam gerekiyor. Nerelere tıkladık Allah'ım yarabbim. Şunlar şeymiş değil mi? Önce bunları siliyorum. Allah belanı. Aynı şeye tıklamışız. Heh. Select moda basıp çıkarmak istediklerimi seçiyorum. Withdraw diyorum. 6M para istedi benden. Tanesine 3M yani. Outfit upgrade'e geldim. Tıkladım. Bakın 4 materyal istedi değil mi? Upgrade diyorum hemen. Silah kostümünü turuncuya çevirdik. Şimdi hızlı bir şekilde zırhı da çevirelim turuncuya. Tamam. Şimdi bunlarla işimiz bitmedi. Turuncuya çevirdik ama burada bir amacımız vardı. Şimdi buradan <laughs> burada şeylerde olduğu gibi, enchantlarda olduğu gibi bunun da kendince yükseltmeleri var. 16 tane şu artisan skill'inden istiyor yine bizden arkadaşlar. Tamam mı? 39 geldi, süper geldi. 20 geldi, en düşüğü geldi. <laughs> Dengeledi. Hemen şunları da açalım. 21, Allah cezanı vermesin. Bu da 21. Neyse. <laughs> Şimdi mesela şu 17 17 değil mi? Benim gözüme bu düşük geldi. Şunu birazcık yükseltmeyi deneyelim. Ne oldu? 18 oldu. Devam. 16 geldi. Devam. 16 geldi. Devam. 19 geldi. Gibi gibi. Ha, burada bir şey daha göstereyim bu arada. Mesela şimdi 17 geldi ya. Benim elimdeki 19 daha iyi. Şuradan 200 restorasyon scroll feda edip 19-19'u koruyabilirsiniz. Bu da bir bilgi olarak dursun elinizde. Oh, 22 geldi, süper. Şimdi bunlarda en fazla ne kadar elde edebiliyoruz? Üst taraftaki ikililerde 25-25'e kadar gelebiliyormuş. Alttakilerde de 70'e kadar geliyor. Hani 30-40 arası yeni başlayan birisi için yeterli olur. Ama bunu ileride daha yükseğe çekmek gerekecektir. Yani bir 60 üstü yapmanız lazım en az. Bilginiz olsun. Onun haricinde gerekli malzemeyi burada bu zaten bunu biliyorsunuzdur. <laughs> Bilmeyenler için de gösterelim gene. Bunlarla turuncuya geçirdik. Bunlarla artı bastık. Ve bu enchantları oluşturduk. Bilginiz olsun. Şimdi işimiz daha bitmedi. Kostümleri oluşturduk ama bunları bir de tekrar giymemiz gerekiyor. Wardrobe'a gidiyorum. Place in wardrobe dedim. Daha sonrasında Apply'a tıklıyorum. Şu anda sadece Apply Stats dersem şuradaki CP'lerden faydalanıyor. Apply Appearance dersem görünüşünden de faydalanıyor. Bakın değişti zaten görünümü. Anladınız mı? Şuradaki kostümlerden bahsedelim biraz da. Support kostümlerinden. Hot Market'e giriyorum. Tamam mı? Şu kısma geliyorum. Şurada gözüküyor zaten. Şurada bazı destek kostümleri var. Lan bu ne güzel kostümmüş böyle. Beğendim. Alınır. Dur bakayım. Öf. Bu da iyiymiş lan. Bu daha da iyiymiş. Allah'ım Allah'ım. <laughs> Her neyse biz support kostümlerinden bahsedelim. Şu anda 5 tane support kostüm var. Aslında 4 tane var da bir tanesi sadece görünüş amaçlı. Birincisi bu. Yani seyis kostümü kısaca. Ben alınmasını tavsiye ediyorum. İmkanınız varsa alın. Sebebi ise bu tier 8 atlardaki direkt ışınlanmanın süresini %20 azaltıyor. Atları evcilleştirmenin şansını da %20 yükseltiyor. Çok önemli bir şey değil ama asıl birinci ve üçüncü bizim için önemli. Horse Bonding Effect %20 diyor. Yani atın special skill'ini %20 daha kuvvetlendiriyor demek oluyor bu. Bu bizim için önemli. Hani kullanmak isteyen olursa envanter kısmında at envanteri de açılıyor Camp Storage'ın yanında. Sağda yukarıda. Yani o da bir kolaylık olmuş oluyor. Güzel bir kostüm. Ben sevdim bunu. Kullanılır. İkinci kostümse bu. Seni ben yerim. Sen çok şirin oldun lan. Neyse.
Çok önemli bir kostüm bunu. İmkanınız varsa mutlaka almalısınız. Sebebi stamina hızını, yani stamina dolum hızını %50 daha hızlandırıyor. Yanlış hatırlamıyorsam 3 dakikada bir stamina geliyordu. 1,5 dakikaya düşüyor diye hatırlıyorum. İşçilerin elde ettiği malzemeleri %20 yükseltiyor ve bu işçilerin elde etme sürelerini, yani gönderdiğiniz işe gönderdiğiniz zaman geçirecekleri süreyi %20 daha da kısaltıyor. Bu çok önemli bir kostüm. Mutlaka şey yapın, bunu da elde etmeye çalışın. Klasik Reaper kostümü. Şu neymiş? Bunlar neymiş ne? Ha, şu da güzelmiş. Neyse. Sıradaki support kostümü de bu. Bu otomatik balık tutmayı sağlıyor oltayla. İşte balık XP'sini yükseltiyor. Daha hızlı level atlıyor. Life skill. Bir de denizdeki bazı balık tutma yerlerinde, yani balık tutma şeyleri çıkıyor. İlk tuttuğunuzda bunlar şey oluyor. Stamina harcıyor. Daha sonrasında stamina harcamamaya başlıyor. Deniz videosunda göreceksiniz onu zaten. Oradaki stamina'yı düşürüyormuş. Şimdi hatırlamıyorum kaç stamina istiyordu ama 10'sa %30 düşürüyor. 7 stamina harcıyormuş yani. Anladınız mı? O şekilde. Şu da şey, görünüm kostümü sadece. Town'a gittiği zaman bunları giyiyormuş. Town outfit diyor. Yani çok fazla üstüne düşmedim ben de ama belki başka bir şey de yarıyordur da zannetmiyorum. Aynen. Şu kostümde işte ağaç kesme, maden toplama, ot toplama hızını %30 yükseltiyormuş. XP'sini %50 arttırıyormuş. Harcadığı stamina'yı da %20 kısaltıyormuş. Mesela 4 harcıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bununla 20 mi ne harcıyor galiba. Tabi şeyle birlikte. Bir tane plus vardı. Life plus olması lazım. Onunla birlikte kombolandığında 2 stamina harcıyor. Güzel, önemli bir şey bu. Çünkü life skill kasmanız gerektiğinde bunları kullanmanız işinize yarar. Ama çok da şey değil yani. Üçüncü bir önemli kostüm de bu da çöl kostümü. Sebebi ise bizim çölde topladığımız küçük tapınaklar oluyor. Mor mor parlıyorlar. Stamina farmı yaparken 10 stamina gidiyor. Bu kostümle birlikte 8 stamina'ya düşüyor. Bu önemli bir kostüm. Çok fark yaratıyor uzun süreli yapılan farmlarda.
Daha doğrusu uzun vadede direkt çok fark yaratıyor. Bu önemli. Bunu da temin edebilirseniz güzel olur. Şu kostüme de hastayım. Ama şu kukulettanın ucunu kötü yapmışlar ya. Bu da klasik Reaper kostümü. Hex Maria'ya benziyor. Sen nesin be abla be. Oo, çok değişik ne? <laughs> Başka? Ha, bu da güzelmiş. Beğenmedim. Bu zaten hep güzel. Yani fena değil. Neyse. Kostümlerden de bahsettik. Şurada birkaç bir şey daha var ama bunlar sadece görünüş amaçlı. Çok da bir numarası yok zaten. At kostümüyle alakalı bir şey söyleyeyim. Gerçi artık Kaos'a geçtikten, Hadıma geçtikten sonra bir anlamı kalmadı ama atın şeyine ağırlık kapasitesine 500 litre ekliyor. Merchant'ta işe yarıyor mu onu hatırlamıyorum ama yarıyor olabilir belki, onu kontrol etmek lazım. Sizin kulağınız küpe olsun. Belki kontrol edersiniz. Burada da acayip acayip değişik kostümler var zaten atlar içinde. Şu neymiş? Ha, bu da şeymiş, tamam. Şimdi support kostümlerinden bahsettik. Ne işe yaradıklarını söyledik. Sarı kostümü nasıl elde edeceğimizi söyledik. Sarı kostümleri oyun zaten eventten vesaireden bir sürü yerden illaki veriyor. Craftlamanıza gerek kalmayabilir. Onun için materyal harcamayın. Birazcık bekleyebilir yani. Çok önemli bir şey değil kostüm. Baktığınız gördüğünüz gelmiyor. Oradan craftlarsınız sarıları. 2 tane. Sonra bu terziye gelip buradan o Artisan Scale'in itemiyle birlikte gösterelim hemen hatırlatma amaçlı. Bununla birlikte önce turuncuya geçirirsiniz. Sonra artı basarsınız bunlara. Şu an mesela bu şeyde kostümden ne kadar kazanıyormuş? 190 yok 183 CP gelmiş. Gayet başarılı bence. Öyle çok da uğraşmadık. Benim main char'da 350 CP geliyor. Daha da yükselmesi lazım aslında. 350 miydi? 250 miydi? Neyse işte. Kostümler konusunda da şu anda söyleyebileceğim pek başka bir şey yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben şunları depoya atalım. Şunu da sen dur. Buraya ne koymuşum ben? Ha, Lightstone'lar buradaymış. Ha tamam. <coughs> Tamam. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar az önce ben şeyi unutmuşum. Şimdi videonun sonuna ekleme tadında yapacağım bunu. Bu Artisan Scalene'leri nereden elde edeceğimizi söylemedim ben. Şunlar var ya. Bak bunlar nereden geliyor biliyor musunuz mu? En çok event ve görevlerden gelir. Eğer event ve görev yoksa şey var. Bounty Mission var ya. Ak masada damlar tadında geliyor. Bir de kostümleri terzide, şimdi Türkçesini şey yapamadım. Ha bak burayı göstermiyor ya. Yaptık ya bugünküleri. Neyse burada şeyleri var bunun. Küçük küçük 2 tane 4 tane falan ödül olarak veriyor Bounty Mission'larda. Bilginiz olsun. Bir de şimdi mor kostümde işe yarayacak mı bilmiyorum ama neredeydi o az önce craftladığımız? Heh, şu. Şunu bir açalım. Neredeydi o? Heh, burada. Aç abi. O nasıl kostüm lan? Karçen olmuş. Neyse. Şimdi terziye gidelim. Şu elimizdeki morları yırtmayı mı diyeyim ne diyeyim. Öyle bir şey yaptırıyoruz onlara. <laughs> Heh, Tailor outfit diyor, tamam mı? Şunları yedirdiğim zaman bak. Silah için bir tane verdi. Mor için 5 tane verdi. Tıkladım buna, 5 tane elde ettim. Wardrobe'da mesela burada benim 2 tane varmış. Kullanmadığım sarı sanırım. <laughs> Valkyrie kostümleri, bunları ellemem. Bunlardan da zırh için 16 verdi, silah için 4 verdi. Bu şekilde elde edebilirsiniz ekstradan. Çok ihtiyacınız varsa eğer. Ama ben hiç kovalamadım. Sadece biriktiği zaman elde etmeye çalıştım. Yani biriktiği zaman yükseltmeye çalıştım. Öyle çok da bir sıkıntısını çekmedim. Ama biraz tryhard oynayacağım ben diyorsanız bu şekilde de bir imkan var. Başka bunlar neymiş lan? Dur bakayım. Sarı oldu. Şunu aç bakayım. Allah cezanı vermesin senin. Şunları tak ya. Bunlar daha güzel. Ha, sarı kostüm, aman support kostümleri de bak. Şu sıra var ya, şuradakiler Outfit Effects. Buraya takıyorsunuz. Apply dediğiniz zaman sadece Apply Effect demeniz yeterli. Stats derseniz 5 AP 5 DP verir. Effect dediğiniz zaman o support kostümünün etkilerini alabiliyorsunuz. Bak bunu da söylemeyi unutmuştum. İyi oldu.
Şurada bak balık diyor. Forage diyor, trend kostümü. Bu zaten çöl kostümü. Şey, seyis kostümü. Bu da neydi ya? K ile bir şey vardı. Kahin diye isim geliyordu. Kahin değildi. Uşak mıydı? Uşak'ın böyle daha bir kibar bir şeyi vardı da onun kostümü işte, neyse. Şey yapalım hemen. Şunları da yedirelim. Nasıl ihtiyacımız yok. Heh. Bak direkt dolaptan da çıkardı hatta. Terzi elleri. <laughs> Title geldi. <laughs> Ha, Outfit Exchange, ondan da bahsetmedik. Doğru. Şimdi güzel bir nokta. Class değiştirdiniz değil mi? Kostümü değiştirmeniz lazım. Şimdi şunu bir silelim şuradan, tamam mı? Yani class değiştirdiniz. Bendeki Warrior kostümü burada yazıyor Warrior diye. Mesela şurada yazıyor Warrior diye. Warrior'dan ben neye geçtim diyelim? Lancer'a geçtim. Benim bu Warrior'u Valkyrie olarak değiştirmem lazım. Kostümü geçtiğim class'ta kullanabilmem için. O yüzden buraya withdraw diyorum. Support kostümleri için konuşuyorum şu anda. Turuncularınkisi farklı. Buraya withdraw dedikten sonra Pearl envanterine geri aldım şeyi, kostümü. Bak buraya geldi. Şimdi <clears throat> ihtiyacınız olan support kostümleri için bir özel bir item var. Bir tane scroll. Neredeydi o? Heh, şunlar. Şu kostüm var ya, aman şu scroll var ya. Support kostümlerini bunlarla değiştirebiliyorsunuz. Şimdi gösterme amaçlı değiştirmeyeceğim. Bunlar inciyle alınıyor çünkü. Temin edeceğiniz yerde Hot Market'te Class Change kısmında 300 Pearl'e alabiliyorsunuz bunu. Turuncu kostümleri de şu 2K'lık olanla değiştiriyorsunuz. Support kostümlerini bununla, turuncu kostümleri bununla. Class değiştirme videosunda zaten daha ayrıntılı anlatacağım bunları. Çok şey değil. <coughs> Şimdi nasıl değiştirildiğini de göstereyim ben size. Craft kısmına geldim. Outfit'e bastım değil mi? Az önce biz Desert'i seçtik. Buradan niye seçemedim? Professional Outfit Exchange Coupon. Şuradan seçebiliyor olmam lazım onu ya. Ha pardon. Bak şimdi. Şimdi jeton düştü. Mesela atıyorum Solaris'e girdim.
<clears throat> Depoda kaldı scroll'lar. Şimdi tekrar bir Berserker'e geçmem lazım. <laughs> Allah'ım delireceğim şimdi. Neyse. Scroll'u aldığımı varsayın. Tamam mı? Register dedim buradan. Seçtim itemimi. Bakın Warrior kostümünü seçtim. Şurada yazıyor. Seçtim. Scroll üstümde olsaydı o da burada olacaktı. Exchange dediğim zaman Warrior kostümünü Solaris'e çevirmiş olacaktı. Solaris'te kullanabiliyor olacaktım. Sonra dolaba koyacaktım Desert kostümünü ve üzerime giyip Apply Effect diyecektim. Bu kadar basit. Turuncu kostüm içinde az önce gösterdiğim o 1K'lık olan 1K Black Pearl'le olan scroll alıyorsunuz. Gene aynı şekilde değiştirmek istediğiniz class'a geliyorsunuz. Tabi önce Warrior'un üstünden çıkarmanız lazım. İnci envanterine, Pearl envanterine geri çıkarmanız gerekiyor kostümü. Ondan sonra Solaris'e geliyorsunuz Pearl envanterindeyken. Buradan gerekli materyalleri temin edip buradan seçimini yapıp Exchange deyip değiştiriyorsunuz. Bu kadar basit. Umarım başka bir şey unutmamışımdır. <laughs> Neyse. Bu sefer Südürla şöyle bir bakayım da. Craft. Hımı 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 hımı. Heh. Şu yeni geldi. Tamam mı? Town Outfit diye geçiyor. Az önce gösterdiğim bir tane mavili vardı ya. Hot Market'teki. Bu da herhalde abiye kıyafet tadında bir şey <laughs> zannediyorum ama bilmiyorum. Şu Orkeza'da şey. Güzel bir kostüm diyorlar. Beğeniliyor çok ama bunu elde etmek biraz sıkıntılı. Zaten önce bundan istiyor. Bunun için 10K şeyinizin olması lazım. Medal of Honor'unuzun olması lazım. Bunlar nereden çıkıyor hiç bilmiyorum. Bunları şeyden halledeceğim ama. Aa, bundan geçen birisinde görmüştüm ben. Ha, bunları Treasure videosunda göstereceğim ben. Ne olduğunu. Şu an bunları bilmiyorum ben de. Ama öğrenip çekeceğim videosunu. Treasure videosunda, hazine videosunda daha doğrusu <laughs> Türkçe mealiyle. Orada anlatacağım hepsini tek tek. İnşallah kostümdekileri unutmam. Ama şunun nereden olduğunu biliyoruz. Hemen göstereyim onu da. Şurada bir tane NPC'miz var bizim. Medal of Honor'ları harcadığımız NPC. O da güzel oyundu be. Ne çıkarmasıydı? Normandiya çıkarması değil mi?
Vallahi o yaşların etkisi mi bilmiyorum ama çok zevk alıyordum ya. Neyse bak buraya geldik. 10K şey istiyor bizden, gördünüz mü? Bende ne kadar var? 1257. Gerçi ben daha yeni kasmaya başladım ama bu çok zor elde edebileceğiniz bir şey değil. Sadece işte arena kovalamanız lazım. Yani PvP olarak ne varsa onları kovalamanız gerekiyor. Nedir bunlar? Battlefield of the Sun, Arena, KK Arena, yani Ranked Arena ve KK Arena. Normal Arena'dan vermiyor. Ramones'ten de vermiyor diye biliyorum. Yo, veriyor galiba. Sandıklarından veriyor sanırsam. O şekilde yani. Şu Shadow Chaser ne onu da hiç bilmiyorum ya. Bu da kostümle alakalı da. Muhtemelen sadece şeydir bu da. Görünüştür. CP olsaydı yapardık onu biz çoktan. Neyse bu şekilde arkadaşlar, bilginiz olsun. Görüşürüz. Yani bir dahaki videoda görüşürüz. <laughs>